1300'e yakın spor okulu öğrencisinin katıldığı bir kamp gerçekleştiriyoruz.
Oldukça güzel bir ortam var. Sahalar son derece elverişli.
Futbolcu olmayı düşünüyorum.
Efsane olmak istiyorum inşallah.
Çocuklarımızı A takım seviyesine çıkartmak amacımız.
Türkiye'nin dört bir yanından futbol okullarımızdaki oyuncular geliyor.
İnşallah buradan birçok çocuğumuz yetişecek. Bizlerin yerini alacaklar.
Bugün Beşiktaş Spor Okullarındayım. Yarın da Beşiktaş için mücadele edeceğim.
Bugün futbol okulunun kalesini savunmaya geldim. Yarın da Beşiktaş A takımının kalesini savunacağım.
İlk başta tabii çok heyecanlıydı ama bunlar bir deneyim ve tecrübe onun için.
Kampı geçen seneden beri devamlı geliyor.
Çocuklar inanılmaz eğlendi. Herkese teşekkür ediyoruz.